Merhaba sevgili dostlar, ben Dilek Korhan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok önemli bir tutulma aksını atlattık diyeceğiz ama aslında tutulmalar öyle hemen atlatılacak kolay enerjiler değil. Çok ciddi kadersel etkileri uzun süreye yayarak hayatımıza getiren enerjilerdir. O yüzden sevgili dostlar, kadere ne yapacağız? Bir kere kadersel etkilere açık olduğumuzu bilerek duada, tevekkülde ve kadersel etkilerle beraber olduğumuzu kabullenerek de devam etmemiz gereken bir süreçteyiz. altı Ekim haftası bizi tutulma sonrası neler bekliyor diye baktığım zaman diyor ki gökyüzü bana, bir kere Güneş hala Terazi burcunda ve sıkıntılı olduğu bir burçta, düşüşte, zararda olduğu bir yerde. Güneş Terazi burcunu sevmiyor sevgili dostlar ve hala Lilith kavuşumu devam ediyor. Merkür Terazi burcunda ve Merkür'ün Terazi burcundaki yerleşimine baktığım zaman aslında gökyüzünü şu anda Venüs yönetiyor diyebilirim. Çünkü Güney Ay düğümünün de yöneticisi Venüs. Geçmişten gelen arızalı ilişkilerle ilgili ayyuka çıkabilecek bazı gündemleri bize getirebilen bir gökyüzü enerjisi var. Ama bir taraftan sevgili dostlar, Venüs Akrep burcunda zararda. Bugün çok ciddi biliyorsunuz kadın cinayetleriyle ilgili Türkiye yine sarsıcı bir etki yaşadı. Venüs'ün bu akrep geçişi, gökyüzündeki bu güney ay düğümü Lilith ve tutulma etkisine baktığımızda gökyüzü zaten bunu bağırıyordu diyebiliriz. Onun için lütfen kendinize dikkat edin, kendinize mukayyet olun dediğimiz bir enerji var. Çünkü Plüto zaten yirmi dokuz derecede dönüştürmek üzere artık bir şeyleri damarımıza basa basa e, değişmemiz gerektiğini söyleyen bir süreçte diyebiliriz. Jüpiter hattına baktığımızda, aslında komple gökyüzü enerjisine baktığımızda sevgili dostlar, hem para piyasaları, hem ilişkiler, hem e, baş, e, bununla ilgili arızalarla ilgili dikkat etmemiz gerektiğini görüyoruz gökyüzünde. Satürn zaten retro, karmik olarak aslında yapılanın biçilebileceği dönemleri de işaret ediyor. Gökyüzünde günlerdir negatif enerji yağıyor. Korunmanızı lütfen tam yapın. Defalarca yazdım, defalarca söyledim sevgili dostlar. Nas, Felak, Ayetel Kürsü, sirkeli suyla duş almak dahil olmak üzere kendi auranızı, kendi enerji alanınızı korumak zorunda olduğunuz bir dönemdesiniz. Maji, Negatif enerji, birbirine zarar veren insanlar, sanki böyle kötülüğün yağdığı bir gökyüzü enerjisi vardı. Evet, Terazi burcunda bir tutulma atlattık ama bu tutulma hiç de öyle çiçek, böcek, yüzük <laughs> ve aşk getirecek bir tutulma değildi. Aksine bitmesi gereken ilişkileri bitirerek bir taraftan kopması gereken bağları koparacak bir tutulma, para piyasalarını tetikleyecek bir tutulma. Bu tutulmanın çok özel bir aç-, şeyi, yerleşimi var aslında baktığımız zaman. yüz kırk dört nolu Saros döngülü bu tutulma daha önce olduğu yıllarda devalüasyon olmuş hep, biliyor musunuz sevgili dostlar? Yani Türkiye'de gerçekten devletin müdahale etmesine rağmen önüne geçemediği devalüasyonları yaşamışız. Rabbim bir sonrakinden ve iki bin yirmi dört yirmi beş döneminde bizi bu enerjiden korusun diyorum. Rahata ereceğiz. Evet, rahata çıkacağız. İlla ki her sıkıntının bir rahatladığı süreç vardır. Ama bizim bir kere iki bin yirmi beşi bir atlatmamız lazım. Mars Aslan Burcu'na gelecek sevgili dostlar. Ne zaman? dört Kasım'da. Sonra bir Mars retrosu yaşayacağız. Yengece dönecek, tekrar e, Aslan'a dönecek derken imtihanımız on altı Haziran'a kadar. Savaşa girer miyiz diye çok soruyorsunuz. Evet, bizi savaşa çekmek adına her şeyi yapacaklar. Ben bir savaş öngörmüyorum. Topraklarımızda iki bin yirmi dört bitene kadar bir savaş öngörmüyorum. Ama biz kendi içimizdeki savaşı verebiliriz. Bizim sokaklarımız biraz çalkalanabilir. Ama bir taraftan e, sokakların çalkalanmasıyla beraber para piyasalarımızdaki çalkantılar çok daha önemli. <coughs> Çok özür diliyorum. Önemli hale e, gelecek diyebilirim. Elinizdeki her kuruşun değerini bilmeniz gereken bir dönemdesiniz. E, çok da maddi olarak açılmamak, elinizdeki her kuruşu değerlendirmeniz gereken bir yer. Borsa biliyorsunuz her zaman yazdım, yıllardır yazıyorum. Savaşı sevmez, borsa stabiliteyi sever, borsa güven ortamını sever. Sarı kız nereyi sever arkadaşlar? Kaos sever. Şu an kaos döneminde mutlaka borsaya da çok dikkat edilmesi gerekiyor. Lübnan zaten içler acısı bir durumda biliyorsunuz. Ürdün, Lübnan, e, İsrail, İran ve Filistin'le beraber devam eden hattaki karışıklık maalesef Kasım'dan sonra Aralık, Ocak'ta özellikle çok ciddi tırmanışa geçecek gibi gösteriyor. Bu da bizde para piyasalarıyla beraber maalesef çok daha bazı bununla ilgili para piyasaları ile ilgili, e, borsayla ilgili çalkantıları da getirecek gibi görünüyor. Sistem değişikliğine gidiyoruz. Aslında sistem bizi bazı şeylere hazırlamak istiyor dediğimiz yerdeyiz sevgili dostlar. Ama aklımızı kullanmamız gerekiyor. Merkür biliyorsunuz Hazreti İdris Peygamber'i temsil eden bir gezegen.
Ve bu Merkür e, sevgili dostlar aklımızı kullanmamız gerektiğini de söyleyen bir gezegen. Ee, teşekkür ediyorum. Şu anda yorumlara takıldım sevgili dostlar. Ee, ben haftalık aslında burç yorumları yapmaya başladım kendi kanalımda. Benim kanalıma abone olarak, abonelikler ücretsiz biliyorsunuz. Abone ol tuşuna basarak haftalık olarak burçları ve merak ettiğiniz tarihleri e, yine buradan benim kanalımdan takip edebilirsiniz. Çünkü biraz ihmal ettim, biraz fazla yoğunluk vardı ama e, son bu bir aydır kanalıma daha da yüklendim. Daha da burada sizinle beraber olmaya çalışıyorum. Abone olursanız ve aboneliklerinizle beraber bildirim tuşunu da açarsanız canlı yayınlardan da ya da yeni videolardan da daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Yani geri dönecek olursak tutulma sonrası bizi ne bekliyor? Sarı kız, yeşil oğlan dediğimiz alan artışa gider. E, borsaya aman dikkat diyorum. Riskli alanda olmamanızı öneriyorum. Çünkü biz kendi iç karışıklıklarımızla beraber de uğraşmamız gereken bir dönemdeyiz. E, Vindemiatrix yıldızı dullukla da simgelenen bir sabit yıldız olduğu için sevgili dostlar, bununla beraber e, evlilikleri de bitirecek. Çoğu evliliğin aslında arızalı ama herkesin evliliği değil tabii ki, bitmesi gereken evlilikleri de bitirebilecek bir enerji var. Neye tutunduğunuza dikkat edin. Doğru şeye mi tutunuyorsunuz? Bırakmanız mı gerekiyor? Bırakmakta mı zorlanıyorsunuz? Emin olun, eğer bırakmanız gerekiyor ve hala bir şeylere zorlanıyorsanız sistem döve döve bıraktırıyor diyebiliriz bu anlamda. O yüzden bırakmak, teslimiyet, kabullenişe geçmek gerçekten rahatlatacak ve psikolojik olarak travmalardan da koruyacak diyebilirim sevgili dostlar. Şimdi gökyüzünde Venüs'ün akrep enerjisi maalesef kadınlar, kadınlarla ilgili bir süre daha çalkalanabileceğimizi gösteriyor. Çocuklar, çocuklarla ilgili gündemlere devam edeceğiz. Tutulmayı daha önce kanalımda izlerseniz sevgili dostlar, daha önce e, kanalımda tutulmayla ilgili hem burçları yorumladım hem genel etkileri yorumladım. Oradan tekrar dinleyebilirsiniz. Nereyi? Tutulmayı bir kere. Ee, o yüzden orada sorduğunuz soruların cevaplarını bulabileceksiniz. Gökyüzüne baktığımız zaman aynı zamanda Jüpiter de çok rahat bir pozisyonda değil aslında. Satürn'den ve Neptün'den de sert enerji alıyor. Etiğin çiğnendiği, hakkaniyetin çiğnendiği de bir süreçteyiz diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Mars Yengeç'te aile, aile içi sıkıntılarla beraber aslında duygusal motivasyona çok ihtiyaç duyduğumuz ama duygusal motivasyonun da aklımızı kullanmaya engel olduğu inanılmaz da bir süreçteyiz. Lütfen Aklınızı duygularınıza kaptırmayın bu hafta. Burası çok önemli. Çünkü bu Mars Yengeç'ten çıkana kadar, özellikle dört Kasım'a kadar hatta aklınızı duygularınıza kaptırıp ne yapabilirsiniz? Duygusal hareket edebilirsiniz. Duygusal hareket ettiğiniz için de depresyona girme. Depresyonla beraber e, çok ciddi duygusal olarak e, kendinizi sıkıntıya sokabileceğiniz süreçleri de açıksınız demektir. Lütfen aklı selim davranmaktan vazgeçmeyelim sevgili dostlar. Gökyüzünde hala bir güney ay düğümü Lilith enerjisi varken e, herkese güvenmeyin. Her gördüğünüz aksakallıyı dedeniz zannetmeyin. Her türlü yalan, dolan, alavere, dalaverenin çok fazla olduğu bir süreç. Ama buraya bir not düşmek istiyorum. Bakın, herkes kendi cehennemini kendisi yaratıyor aslında. Kendisi oluşturuyor aslında. Bu ne demek biliyor musunuz sevgili dostlar? Herkes, hani ben şu sözü çok söylerim, cehennemde aslında ateş yok. Herkes ateşini buradan götürüyor. Şu anda gökyüzü böyle bir gökyüzü. Yani ne ekiyorsanız onu biçeceğiniz bir gökyüzü var. Birine kötülük yapıyorsanız, iyi niyetini suistimal ediyorsunuz, iftira atıyorsanız, arkasından atıyorsanız kendi odununuzu, kendi ateşinizi hazırlıyorsunuz demektir. Size bunu yapan insanların yüzünün güldüğünü de düşünmeyin. Emin olun Allah onlara inanılmaz derecede farklı bir son hazırlıyor. Sadece ilahi sisteme güvenin, ilahi sisteme dayanın. Ve dua etmeyin sevgili dostlar. Çünkü hiç gerek yok. Rabbim sana bıraktım demek aslında karşı tarafa verilebilecek en güzel ceza diyebiliriz. Mars Hades kavuşumu yerin altında bu tarz etkileri verirken sağlık olarak haritasında kanser, kanser riski olan sevgili dostlarında bir kontrolden geçmeleri gerektiğini söylüyor bana. Çünkü biraz vücutta kitleler, kistler oluşabilecek bir dönemdeyiz sevgili dostlar. Uzun süreçte baktığımız zaman elbette ki rahatlayacağız. Yani hiçbir şeyin sonu her zaman kötü değildir biliyorsunuz. Her sıkıntının bir sonu vardır. Her yağmurun arkasına illaki gökyüzü ne yapacak? Açacak, güneş çıkacak, bir gökkuşağı olacak. Onun için lütfen inancınızı yitirmeden, negatifliklere e, kapılmadan olumlu anlamda hareket etmek çok önemli. Sayfamda sürekli yazıyorum. Olumlamalar yaparak devam etmek lazım. Sabah uyandığınızda Allah'ım bana bugünün hediyesi nedir? Bana bugünün mucizesi nedir diyerek güne başlayın lütfen. Maddi anlamda bolluk, bereket isteyerek bunun olması için neler mümkün sorularıyla aslında hayatınıza yön vererek çok daha bazı şeyleri kolaylaştırabildiğinizi, enerjiyi yönetebildiğinizi göreceksiniz sevgili dostlar.
Benim günlük sorduğum sorulardan biri, Rab Allah'ım bana bugünün hediyesi nedir? Bana bugünün mucizesi nedir? Sıkıntılı bir olay yaşadığımda direkt sorduğum şey şudur. Benim burada almam gereken ders nedir? Benim burada öğrenmem gereken ders nedir? Ve bana bu yaşadığım sıkıntının hediyesi nedir? Eğer dersinizi alırsanız, aldığınız dersin üzerine de bunun hediyesini isterseniz sistem emin olun önünüzü açacak. Çünkü biz dersimizi almadıkça biz aynı döngüde sıkışmak zorundayız. Niye? Diyor ki sistem, aa, adam olmamış, hayır burayı daha çözememiş. Çözmesi için bir de buradan darbe yemesi lazım, bir de buradan kazık yemesi lazım. Amiyane bir tabirle. Ama siz bunu çözdüğünüz zaman emin olun o kısır döngüden çıkacaksınız. Para bana bolluk, bereket ve kolaylıkla gelir diyerek lütfen maddi kanallardaki enerjiyi pozitife çevirin. Bir kere negatif hiçbir sözcüğü kullanmamamız gereken bir dönemdeyiz. Negatif kullandığımız her sözcüğü de dönüp bulabileceğimiz bir gökyüzü enerjisi var. O güney ay düğümü Lilith konuştuğumuz her şeyi, tükürdüğümüz her şeyi bize ya maalesef yalatabilecek durumda, maalesef sıkıntı verebilecek bir durumda bir gökyüzü var. O yüzden sevgili dostlar, e, olumlamalar ve her şeyin gerçekten iyi olacağını düşünerek ve benim en çok tavsiye ettiğim şey sadaka. Lütfen insan duası alın. Tabii ki sokak hayvanlarını besleyeceğiz. Tabii ki mamalarıyla, sularıyla o Allah'ın sessiz kullarına destek olacağız. Burası bambaşka bir konu. Ama mutlaka mağdur, ihtiyacı olan, ekmeğini kazanmak adına çabalayan insanların, çocuklarına bakmak için çabalayan insanların dualarını da alarak enerjiyi pozitife çevirebileceğinizi unutmayın sevgili dostlar. O yüzden az sadaka çok belayı defeder diyerek bu haftalık gündemi ne yapacağız? Kapatacağız. Burçlarla ilgili yorumları yaptım. Bir önceki videomda bulabilirsiniz. Lütfen beğenerek, kanalımı takip ederek, Instagram'da da aynı şekilde takip edip, yorum yapıp beğenerek destek olmanız benim adıma çok önemli. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.